Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, yirmi beş Kasım Diyarbakır yarış programına tekrar sizlerle beraberim. Diyarbakır'da sekiz koşulu bir programımız var. Evet, e, birinci dörtlü ganyan oynayan, yedi plase oynayan arkadaşlar için de elimden gelen bir şeyler sizlere söylemeye çalışacağım. Altılı ganyanımız üçüncü koşuyla start alacak. Evet, birinci koşu birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı oluyor. Saat on üçte start alacak sevgili dostlar. Maydan iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alacak. on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. üç ile on nolu safkanlarımız ekür olarak start alıyor. Burada kazanmasını beklediğim Ferit Yardımcı ile üçüncü kez buluşan son iki koşusu da hem Elazığ'da bin iki yüzde ikinci hem Şanlıurfa'da e, yine ikincilikle ayrılan e, dokuz nolu safkanımızı ben kazanmasını bekliyorum. E, ilk şans vereceğim safkanlardan biri olacak sevgili dostlar. Buna da en ciddi rakip yedi nolu safkanımız Akın Dayım gibi güzel bir orijinden gelen Menderes Avşar'la da ilk defa start alacak olan o da Şanlıurfa'da bin iki yüzde dördüncülükle ayrıldı. Mehmet Emin Doğan'la, şimdi değişen jokey ile de Menderes Avşar'la en ciddi rakip görüyorum dokuz nolu safkanımıza. Yani burası bende dokuz ve yedi nolu safkanlar benim için yeterli olacak. Ee, birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, ikinci koşumuz yedili plasemizin başlangıç ayağı oluyor. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin yedi yüz metre kumla start alıyor. sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ön plana bir nolu tasarımcı Necmi Altın'la harika bir uyum içerisinde on beş kere koşup ikisinde kazanma başarısı gösterdi. Bu mesafede bin yedi yüz metre kumunda da iyi bir koşu çıkartıp şartlı beşte kazanma başarısı göstermişti. O zaman Ersin Kınık'la start almıştı. Kazanan bir numara tasarımcı sevgili dostlar. İlk şans vereceğim safkanlardan biri olacak. Buna en ciddi rakip o kazandığı koşunun hemen arkasında ikincilikle ayrılan Bağrı Yanık sevgili dostlar. Hiç yabana atılmayacak bir safkanımız Emre Akkılıçlı apranti arkadaşımız da start almıştı. Şimdi değişen apranti arkadaşımız da Ali Şenbahar'la iyi bir koşu geleceğini düşündüğüm, hatta bu mesafede o da handikap on dördü kazanma başarısı göstermişti. dört nolu safkanımız Bağrı Yanık'ı da kuponumuza yer verelim. Sıralamam bir ve dört nolu safkanlar olacak. İkinci koşu yedili plasemizin başlangıç ayında.
Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyanımızın başlangıç ayağı. Handikap on dört, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumla start alıyor. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada iki at yeterli gördüm sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım Nazdanarım, e, Nazdarım olacak. İki nolu safkanımız Yusuf Cengiz'le Apranti arkadaşımızla ilk defa buluşan son koşusunda e, Diyarbakır'a geldi zaten. Diyarbakır'da bin dokuz yüz şartlı ikide güzel bir ikincilik elde etti. İlk defa Doğu ilinde start aldı. E, güzel bir koşu geldi sevgili dostlar. Şimdi bu kısalan mesafede bir beyaz bayrak ayağını yarışı bekliyorum onda. O zaman Necmi Altın'la start almış. Şimdi Apranti arkadaşımızla kazanmasını beklediğim ikiyi sizlere ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım buna en ciddi rakibi Hasan Altundağ'la, o da Apranti arkadaşımızla start alacak olan Nevriye Hanım olacak. Mutlaka kuponlarımıza yeri olması gereken safkanlardan biri. O da bir kulvardan çekmiş sevgili dostlar. Bu kısa mesafede ben güzel bir koşu geleceğini düşünüyorum. Nevriye Hanım'ı da yani bin iki yüzde bu mesafede güzel bir iki, üçüncü, ikinciliği var Diyarbakır'da. Yine güzel bir koşu sergileyip kazanmasını beklediğim ikinci şanslı safkanım olacak. Yani sıralamam iki ve beş nolu safkanlar benim için yeterli olacak altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağı oluyor. Handikap on dört, üç yaş İngilizler bin iki yüz metre kumla start alıyor. on dört İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz burada da sevgili dostlar. Yine bir sürat koşusu bizlere bekliyor. Çıkışta önlerde yerini alacak e, Erdekli sevgili dostlar. Hasan Altundağ'la arka, e, Apranti arkadaşımızla ilk defa buluşan Erdekli ilk şans vereceğim safkanlardan biri olacak. Bir beyaz bayrak hani yarışı izleyebiliriz. Şartlı üçte Diyarbakır'da bin iki yüzünü yani bunu e, bizlere kanıtlamıştı. Yine şanslı olacağı bir koşuya çıkan dördü ilk şans vereceğim safkanım olacak. İkinci atım bir numara Geyikli Necmi Altın'la beş kere koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren bu grubun kaliteli safkanlarından biri Geyikli'yi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Üçüncü şanslı safkanım yedi numara Hodca olacak. Mehmet Emin Doğan'la o da ilk defa buluştu. Şanlıurfa'da bin yedi yüzde derecesi ayrıldı ama Elazığ'da şartlı üçte bin iki yüzde son koşusunda güzel bir ikincilik elde eden yedi numara Hodca'yı da kuponumuza mutlaka şans verelim diyorum sevgili dostlar. Son safkanım İki nolu safkanımız olacak. Halil Parıldar'la o da start alacak. İlk defa ikiyi de mutlaka kuponumuza şans verilmesi gereken safkanlardan biri sevgili dostlar. Bu kısalan mesafede ondan daha güzel bir koşu. Genelde uzun mesafelerde hem kazanma başarısı da gösteren iki bu sefer bu kısalan mesafede adından söz ettirir. iki ile kuponumuza şans verelim. Sıralamam dört, bir, yedi ve iki nolu safkanlar olacak. Altılı ganyanımızın ikinci ayında. Evet, beşinci koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start oluyor. Hep sürat koşusu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Yani, e, yani hem program zor hem de e, sürprize açık programlar. Ben de de ön, aldığım notlarda sevgili dostlar e, kazanmasını beklediğim, iyi koşu çıkartmasını beklediğim safkanları sizlere öneriyorum. Tabii ki tuttuğunuz safkanlar varsa e, ön plana çıkartın sevgili dostlar. E, bugün görüyorsunuz e, Ankara'da iki kuponumuz da beşte kaldı. Zaten bir tanesi neredeyse mislilik bir kupondu sevgili dostlar. İlk ayakta iki nolu safkanımızı tek olarak vermiştik ama sonlarda bir numara zaten sprinti kuvvetli safkandı. Bitirir dedik ama bitiremedi. Kazanma başarısı da göstermişti. E, o yüzden e, tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka kuponlarımıza ilave edelim sevgili dostlar. Evet, beşinci koşu Maiden koşusu demiştik. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada kazanmasını beklediğim Aras Aras olacak Ferit Yardımcı'yla gerçekten bu grubun kat kat üstünde görüyorum. Ben burada rahat bir koşu sergileyeceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Kazanmasını da bekliyorum. Benim bankom olacak iki nolu safkanımız sevgili dostlar Aras Aras. Evet, altıncı koşumuz Dicle Üniversitesi koşusu olacak. Kısa vade yedi, dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metre kumla start alıyor. on Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada gerçekten e, yani zor bir e, koşu. dört at önereceğim. İlk şans vereceğim atım Yutan Girdap olacak. E, son iki koşusu gerçekten anlamadığım şekilde kötü derecelerle ayrıldı. E, ben e, bu sefer bu grupta daha iyi bir koşu çıkaracağını düşünüyorum. Değişen jokey ile Mehmet Doğan'la Yutan Girdap'ı kazanmasını bekliyorum. İlk şans vereceğim safkanım olacak. İkinci atım üç numara Hedefe Koş. Necmi Altın'la beş kere koşup birinde kazanma başarısı gösteren sekizde ikinci şanslı safkanım. Üçüncü şanslı safkanım dokuz nolu safkanım Halil Ağa Burak Bektaş'la onu da kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Diyarbakır'da bin sekiz yüzü kazandı. iki bin metre kumunda gerçekten başarılı koşup şartlı üçü kazandı. Son koşusunda bin dokuz yüzde handikap on dörtte kötü bir dereceyle ayrıldı sevgili dostlar. yedincilikle ayrıldı.
Mihriban Kaya'nın kazandığı o koşunun yedincisi olmuştu. Ee, sevgili dostlar, yani gerçekten zor bir e, kötü bir e, koşu sergiledi. dokuzu da Halil Ağa'ya da bu sefer Burak Bektaş'la iyi bir koşu çıkartır diyorum. Kuponumda üçüncü şanslı safkanım olacak. Ve de son safkanım Sinoş. O da Vedat Kızmaz'la iki kere start alıp birinde kazanma başarısı gösterdi. Elazığ'da iki bin metre kumunda güzel bir koşu sergileden beş nolu Sinoş'ta kuponumuza mutlaka yer verelim diyorum sevgili dostlar. Sıralamam üç, sekiz, dokuz ve beş nolu safkanlar olacak. Evet, yedinci koşumuz Diyarbakır Orman Fidanlık Müdürlüğü koşusu olacak. Şartlı beş, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alıyor. Evet, yine bir sürat koşusunda karşı karşıyayız. İngiliz taylarımızın on üç İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz burada da sevgili dostlar. Evet, burada da kuponumda e, fazla ata kadar yer vereceğim. Kazanmasını beklediğim, iyi koşu çıkartmasını beklediğim, ilk şans vereceğim atım beş nolu safkanımız Topango olacak. Necmi Altın'la kazanmaya yakın görüyorum. Bu grubunda bir iki adım üstünde tuttuğum Topanga'yı sizlere ilk şans vereceğim safkanlardan biri olacak. İlk defa Doğu iline geliyor. Ee, sevgili dostlar, doksan yedi günlük bir aradan sonra e, piste çıkacak Topanga'dan güzel bir koşu geleceğini düşünüyorum. beşi sizlere ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım bir numara Lombardi Mehmet Doğan'la, o da son koşusunda Elazığ'da bin iki yüzde bu mesafede güzel bir ikincilikle ayrılmıştı. Mutlaka kuponumuza Mehmet Doğan'la start alacak olan bir nolu safkanımızda kuponumuza şans verelim sevgili dostlar. İyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Mutlaka yeri olması gereken safkanlardan biri. E, demin e, yanlış telaffuz ettim, özür diliyorum sevgili dostlar. Topanga için ilk defa Doğu iline geliyor demiştim ya. E, yanlış telaffuz ettim. Yani e, aradan sonra tekrar Doğu iline geliyor. Çünkü Şanlıurfa, Diyarbakır, yani burada koşuları da var sevgili dostlar. E, yanlış telaffuz ettim. Herkesten özür diliyorum Topanga'yı sevgili dostlar, beş numara safkanımıza. Evet, ikinci atımız bir numara Lombardi demiştik. Üçüncü atım dört nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla, o da iyi uyum içerisinde, zaten kendi atları on üç kere koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren dördü de üçüncü şans safkanım olacak. Dördüncü atım dokuz numara O da Burak Bektaş'la ilk defa buluşacak olan dokuzda kuponumda şans vereceğim. Doğu iline geldi ve de bir koşu gördü. O da şartlı üçte bin iki yüzde güzel bir koşu sergileyip kazanan Necmi Altın'la yine kazanmaya yakın görüyorum. Burak Bektaş'la değişen jokey ile dokuzda kuponumuza şans verelim. Son safkanım on iki nolu safkanımız olacak Menderes Avşar'la. O da ilk defa buluştu sevgili dostlar. Ben burada iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Mesafe kısa da olsa e, Menderes Avşar'la on ikiyi de kuponumda şans vereceğim. Sıralamam beş, bir, dört, dokuz ve on iki nolu safkanlar olacak. yedinci koşu altılı ganyanımızın beşinci ayında. Evet, sekizinci koşu handikap on dört. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumla start alıyor. on altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada iki ekürümüz var. Ee, birinci ekürümüz dört ile Kırat'ın beş nolu safkanımızda Baba Necdet'le Necdet'le ekürü olarak start alıyor. Yani dört ile beş nolu safkanlarımız. Bir ekürümüz daha var. Dicle Rüzgarı altı nolu safkanımız ve de on dört nolu safkanımız Hadiye Sultan ekürü olarak start alıyor. Evet, burada üç at yeterli gördüm. İlk şans vereceğim atım ekürler olacak. Altınoğlu safkanımız Dicle Rüzgarı Ferit Yardımcı'yla kazanmasını beklerim. Ferit'le ilk defa buluşacak olan Dicle Rüzgarı'nı ilk şans vereceğim atım olacak. Altınoğlu safkanımız ekürler. İkinci atım diğer ekürler beş numara Baba Necdet. O da Aprant arkadaşımızla ilk defa buluştu. Aziz Akdemir'le. Bundan da güzel bir koşu gelip kazanmasını bekliyorum. Zaten bu mesafede bin iki yüz metre kumunda kazanarak maydana veda etmişti Diyarbakır'da sevgili dostlar. Baba Necdet'te ekürler dört nolu safkanımızda ekürü. Onun üstünde de tecrübeli jokeyimiz Necmi Altın'la da start alacak dört nolu Kırat'ın da iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Yani altı ve beş nolu safkanlarımız biri bir iki. Ee, ilk şanslı safkanımız altı, ikinci şanslı safkanımız beş nolu safkanımız olacak. Son atım Engerek sevgili dostlar. Bunu da mutlaka kuponumuza şans verelim. Yunus Çelik başta Aprant arkadaşımız da iyi uyum içerisinde. Ben e, kazanmasını bekliyorum. Bunun da sürprize imza atabilir. Aman diyorum, bu mesafede koşuları var. Güzel koşulara sahip. Kazanma başarısı da gösterdi. Hem Elazığ'da hem Diyarbakır'da kazanan Engere'ye de bir Kayızberk orijini, güçlü bir orijinden geliyor. Engere'ye de mutlaka kuponumuza şans verelim. Sıralama altı, beş ve on nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Şansınız daima yanınızda olsun. Hoşça kalın. Bol şanslar diliyorum sevgili dostlar.